Sellerway E-Ticaret Çözümleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Almanya'nın en büyük e-ticaret platformlarından olan kaufland nokta de e-ticaret platformunda bir satıcı hesabı açma işlemini gerçekleştireceğiz. Sizler de bu videoyu izledikten sonra kolaylıkla kaufland nokta de'de bir satıcı hesabı açabileceksiniz. Kaufland nokta de hakkında daha detaylı bilgiye sahip olmak için daha önceden yayınlamış olduğumuz kaufland nokta de online pazar yeri videosunu yukarıdaki buton üzerinden erişebilirsiniz. Ve şimdi satıcı hesabı açma videomuza geçelim. Öncelikle Google üzerinde Kaufland Seller Login yazarak karşımıza çıkan sayfalarda ilk sekmeye tıklıyoruz arkadaşlar. Bu açılan sayfa üzerinde biraz aşağı doğru iniyoruz ve ekranda görmüş olduğunuz satıcı olarak kayıt ol butonuna tıklıyoruz. Karşımıza çıkan sayfa bir ön başvuru formu arkadaşlar. Öncelikle bu ön başvuru formunu ekranda görüldüğü gibi isim, soyisim, mail adresi ve şifre olacak şekilde dolduruyoruz. Daha sonra aşağıda yer alan kutuların hepsini işaretliyoruz. Devamında Register and Continue butonuna basarak bir sonraki adıma geçiyoruz arkadaşlar. Ön başvuru formunu doldurduktan sonra bir sonraki adıma geçiyoruz. Ve burada Kaufland'in istemiş olduğu tüm bilgi, belgeleri ekranda görüldüğü gibi adım adım dolduruyor olacağız arkadaşlar. İlk olarak genel bilgiler kısmını doldurmaya başlayalım. En başta bize sormuş olduğu mağazamızın ismi. Mağazamızın ismini giriyoruz. Devamında yaklaşık olarak ne kadar ürün listeleyeceğimizi soruyor. Buraya yüz rakamını sizler de bizim gibi girebilirsiniz. Akabinde hangi kategorilerde ürün satacağımızı soruyor. Burada satmak istediğiniz kategoriyi seçebilirsiniz. Bu adımı tamamladıktan sonra devam et butonuna tıklıyoruz. Devamında Kaufland bizden şirketimizin bilgilerini istiyor arkadaşlar. Burada bizim kaydını yapacak olduğumuz şirket bir şahıs şirketi. Biz bilgileri bu şahıs şirketinin bilgileri eşliğinde dolduruyoruz. Şirket bilgilerinin girişini gerçekleştirdikten sonra kişisel bilgilerin girişini gerçekleştiriyoruz. Şirket sahibinin bilgilerinin girişi olacak bunlar arkadaşlar. Kişisel bilgilerin girişini gerçekleştirdikten sonra bir sonraki aşamada şu anda halihazırda var olan online mağazalarımızın durumunu soruyor. Yani online olarak farklı bir yerde satış yapıp yapmadığımızı soruyor. Burada eğer sizin de sahip olduğunuz bir e-ticaret siteniz, Shopify siteniz veya Amazon hesabınız, herhangi bir hesabınız varsa bunun girişini biz tavsiye ediyoruz. Bu sayede Kaufland sizin halihazırda bir satıcı olduğunuza ikna olacaktır ve bu mağazanızın açılması sürecinde sizi destekleyen bir kanıt olacaktır arkadaşlar. Biz burada iki farklı sitenin linkini ekledik.
Bir sonraki adımda şirketimizin adres bilgilerini soruyor arkadaşlar. Bunu da yine şirket kayıt belgesinin üzerindeki haliyle doldurun lütfen. Bir sonraki adımda banka bilgilerini istiyor. Buraya banka bilgilerinin girişini gerçekleştiriyorum. Ve devam et butonuna tıklıyorum. Devam et butonuna tıkladıktan sonra artık belgelendirme süreci geldi arkadaşlar. Burada Kaufland bizden iki farklı belge istiyor arkadaşlar. İlki kişinin kimlik beyanı, ikincisi şirketin kuruluş belgesi. Bu iki belgeyi de ekranda görüldüğü gibi ilgili alanlara ekliyoruz. İlgili belgeleri ekrandaki alanlara ekledikten sonra karşımıza son aşamada müşteri servisi olarak kullanılacak olan bilgileri soruyor. Buraya da yine aynı şekilde kendi bilgilerimizi, mail adresimizi ve telefon numaramızı girebiliriz. Bu kısmı da tamamladıktan sonra devam et butonuna tıkladığımızda Kaufland bize bu zamana kadar girmiş olduğumuz tüm bilgi ve belgeleri gösteriyor. Tekrardan kontrolünü yapıyorum. Kontrolümü tamamladıktan sonra artık başvurumu tamamla butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Başvurumu tamamla butonuna tıkladıktan sonra Kaufland bana az önceki ibraz etmiş olduğum kimlik bilgimin teyidi için farklı bir uygulama üzerinden kimlik doğrulaması yaptırıyor. Ekranda görünen butona tıkladıktan sonra karşıma açılan sayfada kimliğimin doğrulamasını yapabilecek olduğum uygulamanın linkini bana Kaufland sunuyor. Ben bu uygulamayı indirdikten sonra kimliğimin doğrulamasını da gerçekleştiriyorum. Ve tüm bu işlemleri tamamladıktan sonra artık şu anda Kaufland başvurumuz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Bununla alakalı onay mailini de yine Kaufland'den aldık. Kaufland maksimum bir hafta içerisinde incelemesini tamamladıktan sonra hesap açılışını gerçekleştireceğini söylüyor arkadaşlar. İlk aşamamızı bu şekilde tamamlamış olduk. Devam eden süreçte Kaufland bizden yeni bilgi veya belge talep ettiğinde bunu da yine sizlerle paylaşıyor olacağız. Aynı şekilde hesabımızın açılışı tamamlandığında yine bunu sizlerle paylaşıyor olacağız arkadaşlar. Almanya ve Avrupa'daki birçok e-ticaret platformundan haberdar olmak için bizleri takip etmeyi unutmayın. Sellerway e-ticaret çözümleriyle sizler de her zaman satışlarınızı arttıracak yeni bir yol bulacaksınız. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.